Bir ilahiyatçı hocam koronavirüs sebebiyle, yani bu salgın sebebiyle bu yıl oruç ertelenmeli, bu şekilde konuşmuş. Bunu nasıl değerlendirirsiniz?
Saçmalamış yani. Yani tek kelimeyle saçmalamış. Adını ilahiyatçı olması hiçbir şey değiştirmez.
Evet.
Yani ilahiyatçı olunca İslam'ı biliyor demek değil maalesef. Türkiye'de ilahiyat fakültelerinde fıkıhın adam gibi öğretilmediği zaten malum. İslam'ın adam gibi öğretilmediği zaten malum. Felsefelerle mezun oluyorlar, felsefe kitaplarıyla. Onun sonucu bu. Yani böylesi adamların ortaya çıkması. Oruç neden ertelensin ki yani? Zaten oruç insanın tek başına tuttuğu, yaptığı bir ibadettir. Herkes kendi evinde orucunu rahatlıkla tutabilir. Yani yok efendim bu işte bağışıklık sistemini zayıflatırmış da bilmem ne. Yani bu gibi laflar ile aslında hangi amaçları güttüğünü tahmin etmek zor değil. Diyanet Teşkilatı cuma namazını kılmak mümkünken önlemlerini alarak her camide işte 13 yaş altına ve 65 üstüne izin vermemek şartıyla vermeyerek işte önlemlerini alarak maske, temizlik vesaire, ölçüm yapılarak, ateş ölçülerek vesaire ve cami içerisinde de seyrek durmasını şart koşarak, tokalaşmamayı şart koşarak farzı kılınır kılınmaz 10 dakikada biterdi. Yani hutbe ve farz 10 dakikada bitirilebilir. Bu şekilde kılınmasını söyleyeceğine tümden kaldırırsa Diyanet, bu yolu açarsa Diyanet, elbette ki böyle fıkıhtan anlamayan, kendi ilahiyatçı diye tanıtan basit bir din dersi öğretmeni belki de fıkıhın zerresini bildiği yok. Ama böyle konuşabilir çünkü Diyanet bunun yolunu açtı yani.
Cesaret alın.
Cesaret verdi böylelerine. Halbuki bir farz ne zaman terk edilebilir? Şartları var. Böyle önlem alarak yapmak mümkünken terk edemezsiniz yani. Yani önlem alarak mümkünse onu yapmak zorundasınız. Ve benim kanaatimce önlem alarak yapmak mümkündü. Ve bu karar ilk çıktığı zaman, Cuma'nın iptali kararı ilk çıktığında Türkiye'de daha bir kişi bile ölmemişti. Bu kadar erken davranmanın alemi yoktu. Bir hafta bir haftadır. Yani bu kadar erken davranılmamalıydı ve halen bile bunun önlemini almak mümkün. İnsanlar hala yollarda geziyor. Daha yeni çıktı bakın şu anda biraz sonra sokağa çıkma yasağı 2 günlük. Yani şimdiye kadar herkes yollarda geziyordu. Ve yani bir tek camide 10 dakika camide olunca mı bulaşacak?
Yani Diyanet bunun önünü açtı. Ondan sonra işte böyle konuşanlar da çoğaldı. Yani eğer kişi gerçekten hastaysa, bağışıklık sistemi çok kötüyse, iftarda ve sahurda yemeyle bağışıklığını kuvvetlendiremiyorsa ve çalışmak zorundaysa ve çalıştığı ortamda insanlarla beraber olmak zorundaysa, belki o zaman o kişi için caiz görülebilir. Yani bağışıklığı çok kötü, kronik hastalığı var ve de çalışmak zorunda ve insanlarla beraber çalışmak zorunda. Ha, belki öyleleri için şartlarını ortaya koyarak yani. Ben şu anda aklıma gelen birkaç şartı söyledim. Üzerinde çalışılması lazım. Diyanet üzerinde çalışmalıdır. Şartlarıyla söylenebilir böyle şeyler. Böyle yani hiçbir şart şurt koşmadan herkese genel bir fetva verilemez. Yani bağışıklık sistemi gayet iyi olan insanlar var. Çalışmayan insanlar var. Kendi evinde oturabilecek, çalışmaması mümkün olan insanlar var. Veya bu hastalığı atlatmış, artık vücudu ona bağışıklık kazanmış zaten, artık onun için tehlike olmaktan çıkmış olan insanlar var. Velhasıl yani birçok insan için hiçbir mahsuru yok oruç tutmanın. Herkese bu şekilde bir fetva veriyor gibi konuşmak doğru olamaz. Herkes haddini bilsin. Bir kere herkes İslam fıkhının alimi değil. Felsefe okuyarak ilahiyatlarda, felsefe okuyaraktan İslam fıkhına müdahale etmeye kalkışmasınlar. Bıraksınlar bu konuda fıkıh alimleri konuşsunlar. Yani bu fıkıhla ilgili bir konu olduğuna göre bu konuda fıkıhçılar konuşabilir. Felsefeciler değil yani.